Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kingdom of Heroes T V'den Can. Bilmeyeniniz vardır diye söylüyorum. Bu sezon Flash dizisinde Bart Allen'ı göreceğimiz doğrulandı ve karaktere de Jordan Fisher hayat verecek. Ben de karakteri dizide izlemeden önce bir kim olduğuna bakalım dedim. İşte bu yüzden bu videoda Bart Allen, yani namı değer Impulse, namı değer Kid Flash, namı değer The Flash'ın kim olduğu hakkında konuşacağız. Mark Waid ve Mike Wieringo tarafından yaratılan bu karakter ilk olarak The Flash'ın doksan ikinci sayısında ortaya çıkmıştır. Ve onun hikayesi gelecekte otuzuncu yüzyılda başlamaktadır. Bart Allen asırlardır birbirlerine düşman olan iki ailenin bir meyvesidir. Babası Barry Allen'ın oğlu Don Allen'dır ve annesi de Reverse Flash'ın soyundan gelen Melanie Thawne'dır. Bart'ın doğumundan kısa bir süre sonra Bart Allen'ın ailesi, rakip ailelerin birliğini sona erdirmek isteyen Reverse Flash tarafından saldırıya uğrar. Bart, Don'un kız kardeşi Dawn'un ailesiyle birlikte kozmik koşu bandını kullanarak kaçmaya çalışır. Ancak Reverse Flash cihazı sabote ederek çoklu evrende bir yarık oluşturan bir patlamaya neden olur. Reverse Flash sonunda üç farklı süper kahraman lejyonu tarafından yenilir. Ancak Bart Allen ve ailesi daha sonra Dünya iki yüz kırk yedide mahsur kalır. Bart büyük babasının hızıyla bu dünyaya gelir. İnanılmaz derecede yüksek bir metabolizmaya sahiptir ve bu sebeple çabuk yaşlanır. Kronolojik olarak iki yaşındayken bile fiziksel olarak on iki yaşında görünür. Bart'ın derdi tabii ki bunlarla bitmez. Reverse Flash olayından sonra ailelerin arasında yeniden bir düşmanlık girer ve dönemin dünya hükümeti lideri Thaddeus Thawne, Dominatörler ile birlikte Bart'ın babası ve halası Tornado ikizleri yani Don ve Dawn Allen'ı öldürürler. Bart'ı önce Dominatörler alıkoyar ve ardından dünya hükümeti tarafından kaçırılır. Dünya hükümeti bilim adamları tarafından yetiştirilir ve sanal gerçeklik simülatörü içinde yaşanması sağlanır ve bu sayede yaşlanma etkilerinden korunması bir süre mümkün olur. Fakat Bart bunlara rağmen fiziksel olarak hızla büyüse de mental olarak o kadar da büyümüyordur ve çok yakında ölecektir. Sonunda Bart'ın izini bulan büyükannesi Iris West, Bart'ı kaçırır ve onu günümüze götürür ve orada kuzeni Wally West güçlerini nasıl kullanacağını öğretir. Ancak Wally, Bart gibi bir çocukla onca meşgul olduğu zaman ilgilenmekte zorlandığı için eğitiminin devamı için onu Max Mercury'e götürür ve Max Mercury Bart'a pek çok şey öğretir. Sonunda Bart, Wally'nin yanında Batman'den düşüncesizce hareket ettiği için aldığı Impulse ismiyle suçla savaşa başlar. Bu adla Young Justice ve kendi zamanının Teen Titans'ında da görev yapmıştır. Ve iki bin üç yılında Flash olmak istediği için akıl hocasının izinden giderek yeni Kid Flash olur.
Infinite Crisis zamanında ise neredeyse Jay Garrick dışında tüm akıl hocalarını kaybettiği için The Flash rolünü üstlenir. Ve bu sayede The Fastest Man Alive serisine sahip olur. Ama ne yazık ki Flash olduğu kısa dönemde Rogue'lar tarafından öldürülür ve sevdiği kadının kollarında can verir. Ardından Final Crisis döneminde Speed Force döngüsü sayesinde yeniden dirilir ve Kid Flash görevine geri döner. Karakter D C Rebirth döneminde kuzeni ikinci Wallace West yeni Kid Flash olduğu için Impulse kimliğine geri döner. İşte bu Bart Allen'ın hikayesi. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.